Hoş geldiniz. Sözlerime önce Kuzey Irak'ta devam eden Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit olan beş askerimize Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Askerlerimizin tek damla kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız. Bu hain saldırılara cevabımızı yeni operasyonlarla vermeyi sürdüreceğiz. Değerli dostlar, üst üste ikinci kez Euroleague şampiyonluğunu kazanan Anadolu Efes basketbol takımımızı şahsım ve milletim adına tebrik ediyorum. Ülkemize bu gururu yaşattıkları için yöneticilerinden oyuncularına kadar takımımızın tüm mensuplarına teşekkürlerimi sunuyorum. Bu vesileyle geçtiğimiz hafta yine başarılarıyla hepimizi sevindiren diğer takımlarımızı ve sporcularımızı da tebrik etmek istiyorum. Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda beş sporcumuz altın, iki sporcumuz bronz madalya kazandılar. Bu başarılarla ülkemiz aynı zamanda takım halinde de dünya şampiyonu oldu. Tekvando Avrupa Şampiyonası'nda sporcularımız dokuz altın, beş gümüş ve beş bronz olmak üzere toplam on dokuz madalya elde etti. Böylece hem tekvando hem de para tekvando millilerimiz takım halinde Avrupa şampiyonu oldular. Voleybolda ise Vakıfbank takımımız Şampiyonlar Ligi süper finalinde galip gelerek beşinci kez Avrupa şampiyonluğuna ulaştı. Diğer yandan kürek sporcularımız İtalya'daki Gençler Avrupa Şampiyonası'nda iki altın madalya kazandılar. Tüm bu takımlarımızı ve sporcularımızı tekrar tebrik ediyoruz. Ülkemizin spor alanında uzun yıllardır ortaya koyduğu kararlı politikaların bir sonucu olan bu başarıların artarak süreceğine inanıyorum. Bu tablo iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunlarında yakalanan başarının bir tesadüf olmadığını göstermiştir. Sporun farklı branşlarında elde edilen başarıların gerisinde son yirmi yılda ülkemize kazandırdığımız güçlü altyapı vardır. Gençlerimizin spor yoluyla sosyal hayata adapte edilmeleri ve daha aktif bireyler haline gelmeleri için gerekli altyapıyı önemli ölçüde tamamladık.
Dev stadyumlardan mahallelere kadar uzanan sahalara ülkemizin her köşesini spor tesisleriyle donatarak devam ediyoruz. Bu sayede iki bin iki yılında iki yüz yetmiş sekiz bin olan sporcu sayımız iki bin yirmi iki yılı itibariyle on bir milyona ulaştı. Bir yaşam tarzı olarak sporun teşvikiyle gençlerin ve her yaş grubundan halkımızın spor imkanlarına kavuşması beraberinde birçok branşta başarıyı da getirdi. Anadolu Efes basketbol takımımız gibi kulüplerimizin ve bireysel sporcularımızın gösterdikleri başarılar gençlerimizi amatör ve profesyonel spora daha çok teşvik etmektedir. Gençlerimize örnek teşkil eden bu başarınız için sizleri tekrar kutluyor. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Teşrifleriniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Müsaade ederseniz birkaç dakika Anadolu Efes Spor Kulübü olarak neler yaptık, yapıyoruz, onları özetlemek istiyorum. Temel amacımız Türk sporunu ileriye götürmek. Avrupa sahalarında ülkemizi başarıyla temsil ederek basketbolumuzu ve sporu tüm gençlere sevdirmektir.
Ben Anadolu Efes takımının bu kadronun e, Türkiye'yi en iyi şekilde dünyaya tanıttığını düşünüyorum. Huzurunuzda herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca sizin de e, bu kadar yakından takip etmeniz, e, her maçtan sonra e, direkt telefonla aramanız, hatta son final maçından sonra o şeyde hemen benim telefonum kapalıydı. E, genel menajerimiz Alper'e dedim ki sakın telefonunu kapatma, mutlaka dedim Cumhurbaşkanımız arayacaktır. Hakikaten otuz saniye sonra bana e, telefonu getirdi. E, ben de mesajlarınızı oyuncularıma ilettim. E, sizin bu denli e, yakın e, takip etmeniz de e, bizi gerçekten e, çok mutlu ediyor. E, sizi de takip ediyoruz maçlarınızı. E, belki de buradan da bir transfer yapıp da gideriz diye de <laughs> onu da belirteyim. E, Sırbistan'daydı turnuva biliyorsunuz, Belgrad'da. E, ve bizim bir Sırp oyuncumuz e, Olympiakos maçında özellikle son saniyede bir üçlük attı. Aynı zamanda turnuvanın da e, en değerli oyuncusu seçildi.
Yakında ben de Sırbistan'a gideceğim. Yani bu çiçeğe de, bu çiçeğe de selamını söylerim derim. Böyle böyle bizde bir basketçiniz var.
Onlar çok yakından takip ediyor zaten.
Teşekkür aldık.
Ee, en son Dışişleri Bakanımız e, ziyaretinde bizden e, Micic'in e, formasını istediler. Anadolu Efes formasını e, takdim etti e, Dış Cumhurbaşkanı'na.
Öyle mi?
Çok koyu tabii, çok koyu bir Efes taraftarı e, aynı zamanda. E, onun için e, Micic'i çok yakından tanıyor. <laughs> Çok güzel olur. E, çalışmalar.
Larkin'in yaşı kaç?
Larkin yirmi dokuz mu? yirmi dokuz yaşında.
Öyle mi?
Daha onu bir dört beş sene daha burada ağırlayacağız. Gitmez zaten o. Türkiye'yi çok seviyor Larkin.
Yani imzanı ben attım yani. Gidersen ayıp edersin.
Alıyorum. Tamamdır Sayın Başkanım.
Euroleague'in özel maç topunu getirdik. Bütün oyuncularımız imzaladılar. Sizin de skorer bir oyuncu olduğunuzu duyduk.
Evet, aldık hocam.
Onun için bu top, evet, onu, onu duyduk. <laughs> Hatta belki yeni bir transfer de yapabiliriz, değil mi? <laughs> Ben size takdim edeyim.
Tamamdır. Tamam. Sağ olun. Tamam.
iki yirmi iki.